Caernarvon. Let's go. Şimdi Caernarvon gerçi artık biliniyordur da. Caernarvon Reis 8 seviyenin çok göze çarpmayan kuvvetli tanklarından bir tanesi. Gerek topu olsun gerek zırhı olsun gayet başarılı bir tank. Ben bu tanka sıfırdan mürettebat yetiştiriyorum fark ettiyseniz. Ona rağmen güzel güzel maçlar çıkartabiliyoruz Caernarvon'la. Ne peki bu tankın olayı? Bir kere hayvan gibi bir taret zırhı var. Çok kuvvetli. Namlu eğilmesi 10 derece aşağı doğru yere sürttüre sürttüre gidiyor. Ve topu en güzel özelliği. 5,5 saniyede yükleyen 220 delip 280 alfa ile vuran bir alet. İsabeti de fena değil. Bir nişan alma süresi birazcık uzun. O da zaten mürettebatlarla ve donanımlarla çözebileceğiniz bir şey nişan alma süresi de. Bununla beraber çok güzel alet olduğunu söyleyebilirim ben size. Gövde zırhı fena değil. Yani yan zırhı 76 mm ama paletleri gördüğünüz gibi çok kalın. Bu nedenle bu tankla böyle side scrape yapabilirsiniz. Paletinizi kırdırarak. Böyle gövdenizden sektirmeye çalışmayın. Paletinize vursunlar. Bu şekilde de side scrape yapabilir. Onun dışında gövdesi falan orta taraf zayıf. Yan taraf dikine görüldüğü zaman zayıf. Yanma ihtimali yüksek götünden falan. Böyle bir abimiz. Bu tank böyle engebeli arazileri sever. Böyle açık haritaları sever ama şehir haritalarında da moloz vesaire, ölü tank bu tarz şeyleri gördüğünüzde de yapıştırmanız gereken bir alettir. Standart ağır tank yetenekleri ve standart ağır tank donanımlarıyla beraber maçta oynayalım bakalım. Pa pam pam pa pa pam. Şimdi nerede oynasak karşıya bakalım. VZ, Obje, AMX 400 UDS. Şehirde oynarız ya. ST2 Pampam'la beraber bu aralara derelere girelim, oralardan yolumuzu buluruz. Yukarıya gitmek isterdim ama bilemedim gitsem mi gitmesem mi diye. Virüs bahanesiyle maç incelememiz yok mu? Maç incelemesi derken replay'den bahsediyorsan yayının başında izledik zaten.
Neyse hadi gene gaza geldim. Gidiyorum ben yukarıya ya. Paletini almadın canavarın onu. Paletini bence almalısın. Bu aleti full oynamalısın. Tam performansını anca o zaman verir. Obje 140 beni buradan geçirtmez. O yüzden şuraya geçemem. Gönül isterdi oraya gitmeyi ama obje güzel yer tuttu orada. Bir de bizim obje buraya geçti. Kimseyi açamadı henüz.
Galiba Botoş Bey.
Neden yaramadı ki MSG? Eyvallah bu arada, kesene bereket. Puan GG mi oldu Eray? Hayır, GG olmadı. İade ettiğim zaman, reddettiğim zaman puanınız iade ediliyor. Öyle bir şey yok kardeşim. Burada kimsenin hakkı yenmez. Yalnızca ertelenir. ST2 ah be, bir kafanı çeksen de biz de yürüsek yolumuza baksak be. Hadi git hadi. Hadi beraber gidelim hadi. Ay ay. Ya ST2 bütün yollarımı tıkıyorsun be. Bütün yollarımı tıkadı ya. Hayır, şuraya iki tank sığardık. Replay'i YouTube'a atacağım. O shit. Kötü oldu. Çok kötü oldu be. Obje de vurdu. Ah. Abi çok kötü oldu. Obje bir daha vuracak. Yani ST2 buraya bakman lazım senin çocuğum. Saçma sapan yerlere değil.
VZ'nin kafasına vuramadık. Ulan ST, ulan ST, bütün maçımı berbat ettin ya.
We've just dinged them. We didn't even dent them.
Lan delebiliyor olmam lazım.
We didn't even dent them.
Ama VZ sen de yani. İkidir RNG şelale sende.
Enemy armor is hit.
Palet palet.
We've damaged them.
Aga be. Yani.
Enemy armor is damaged. We didn't even dent them. We've just dinged them.
VZ çok ballısın be. Çok ballısın be.
Penetration! Observation device destroyed! We can't see anything!
Yakaladım mı seni şimdi palette?
We've damaged them.
Hı?
Observation device repaired. We've hit them, but didn't penetrate their armor.
Fuck you. Ya ne olmaz, 250 vurma zaten.
Penetration!
Sakın 250 vurma. <laughs> Yes.
Ding them.
<laughs> Abi şaka gibi ya.
We've damaged them. We're immobilized.
Ammo rack at zaten.
Enemy armor is damaged. Track hit.
Hadi bakayım.
Enemy vehicle destroyed.
Eyvallah Obje 140. Adamın dibisin be. Adamın dibisin be. Adamsın. Adam adam. Obje 140 diye Statispark diye yazılır. Adam diye okunur. Reis. Sen nerenin kralısın acaba? Yalnız VZ acayip şanslıydı ya.
Ay. Leopard PTA artık senin ilerlemen lazım. Bende can yok. Objede can yok. Obje Reis de ta nerelerden döndü geldi bu arada. Bekleyeceğiz. Evet. Leopard Pampa gidiyor. Obje 140 iyi oyuncu ya. Bak adam nerelere döndü, dolaştı, tavaf etti. Helal olsun. Adam oduncu değil beyler. Adam oyuncu.
We've damaged them.
Leopard nerelere gittin? Burada da moloz yok ki kullanayım. Help. Bu tek değildir ya. Böyle yaldır yaldır geliyorsa bu bir başına değildir yani.
Penetration!
Ey Scorpion.
Ready to fire!
Hadi bakayım.
Enemy armor destroyed!
Hadi bakayım. Leopard bir de açabilseydin seni vuranı. Bir kere daha yiyeceksin. Ah bir daha açabilseydin. Buradan mı vuruyor? Nereden vuruyor? Evet oradan vuruyor. Ne maç oluyor gene be. Çok sıkıntılı yani. Adamların kamuflaj avantajı var. Bizim yok. Ve ben artık golda geçiyorum. Kimse kusura bakmasın. Şu saatten sonra ben bu maçı kazanmak istiyorum abi.
Bunlar şuralarda takılacaklar. Kamuflaj spot avantajıyla maç çevirmeye çalışacaklar. Projet da gelecek ya. Sorun şu ki neyse şuradan gelirse görebiliyorum. Ama buradan gelirse görebiliyorum. Ne?
We didn't even dent them!
Burada ya. Çok da gold spamlamayalım. Normal mermiden atalım da yok ya. Şuraya kendimi kapatayım ki bu adam şu aradan çıkarsa Progetto. Sanmıyorum böyle geleceğini ama belki TVP ile falan gelebilir ya. Ben olsam TVP ile birleşip buradan böyle gelirdim. Şehrin içinden. Evet bak burada. Yapma be. 140'ımız ölmeseydi iyiydi ya. Yapma, yapma. Doldu hocam, doldu hocam, doldu hocam. Yapma be. Oo, güzel oynadı adamlar ya. Aga be. Bizim ST2'miz ST2 olsaydı maç buralara gelmezdi. Eh. Ucundan gitti. Bakalım kör mermilerimiz girmiş mi? Girmedi muhtemelen. 430'a sokamamışız. Olmamış. Olmadı. Denedik. Biz elimizden geleni yaptık abi. ST2 oynamadı ya. Bizi de engelledi. Unmeaning 854 kim? Ne bileyim ben kim abi? O nasıl bir soru ya? <laughs> Abi IS-3'ü Pre ile özel skin'i ile oyna. <laughs> Bakacağız. Bakacağız.
Bakıcı yok efendim. Evet. Maalesef olduramadık. Kazanmak için oynadık. Canımızı dişimize taktık. Ama Obje 140 güzel oynadı ya. Mesaj gönderelim. Thanks for help. Unlucky. Yapacak bir şey yok. Evet, caernarvon da böyle bir alet işte gördüğünüz gibi. Yani moloz yığınları, kenarlar, köşeler, oralardan taretinizi gösterip patır patır yakaladığınız, özellikle de palette <laughs> yakaladığınızı falan. Her ne kadar RNG onları hayvan gibi boostluyor olsa da öldürebilirsiniz. VZ'yi öldürdüğümüz gibi. Güzel alettir. Tavsiye ederim caernarvon'u. Kasın kesinlikle. Bu İngilizlerin o ağır hattı boyunca Black Prince'ten sonra çölde bir vaha gibi gelir size. Tavsiyem de fullleyip de oynayın bu abiyi. Yani yükleme limiti 64, 60 tondan 64 tona çıkıyor. Paletini de kesinlikle açın çünkü 4 ton fark ettiriyor. Bunların ağırlıkları 4 tondan falan fazla ağırlaşıyordur yani. Tarete bakalım. Taret 10 ton. Bir sonraki ta 10.400. Stok top ne kadar? 800. Bu 2900. Paletinizi açmadan muhtemelen şunları falan takamayacaksınız zaten. Paletini de açın.